Rodos'tan Kalimera.
Günaydın.
Biraz önce arabamızı kiraladık.
Evet, bugün sabah altıda Memmingen'den Rodos'a uçtuk. İlk kahvaltımızı yapacağız. İlk frappemizi içeceğiz. İlk kahvaltımızı söyleyeceğiz. Yoğurtlu bowl alacağım. Gio'da peynirli börek. İlk Freddo espressomuzu içelim.
Aynen. Frappe sezonu da açıldı diyelim.
Evet, tadı Miko.
Yalnız yemekler daha gelmedi. Biraz fazla uzun sürdü gibi.
Çok bekledik, evet.
Evet. Bir on on beş dakika oldu. Biz geldi. Şöyle göster. Bu peynirli börek. dokuz euro, on euro. Şu gördüğünüz boy.
Evet. Yani bayağı küçük porsiyonlar.
Benim şu börek de üç dört euroydu galiba. Bakalım diğer restoranlar, diğer günler fiyatlar nasıl olacak çok merak ediyorum. Demek ki Yunanistan hep çok ucuz değil mi? İyi, evet, aynen.
Normal börek, yani iyi. Ben de şimdi yoğurt bowl'umdan bir deneme yapayım.
Nasıl?
Tadı güzel.
Porsiyonu?
Porsiyon çok küçük, ballı, muzlu. Evet, hesap da geldi. Bütün gördüğünüz masa yirmi iki buçuk euro tuttu.
Kahvaltı yaptığımız mekan şurası. Grand Cafe diye bir yer. Yani kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyoruz.
Evet, yani gerçekten e, servis çok kötüydü.
Aynen. Biz de tamamen plansız geldik. İlk gördüğümüz yerdi.
Aynen, açtık falan.
Hoş görünüyordu. Bakalım içeride bizi neler bekliyor.
Sen biliyorsun buraları zaten. Evet. Yani kokusunu da Türklerden çalmışlar, öyle değil mi?
<laughs>
<laughs> Evet, buldu Gord- Gordons'unu.
Gordon Space.
<laughs> Aferin sana.
Herkese tavsiye ederim.
Bak ben de ne buldum.
<laughs>
Olmazsa olmazımız Yunanistan'da.
Evet. Aynen.
<laughs>
Ünlü Anthony Quinn Bay'e doğru yürüyoruz.
Yürüyoruz.
Buraya park ettik. Ama burada böyle değişik koylar, değişik plajlar da var.
Hepsine uğrayacağız.
Hepsini, aynen hepsine uğrayacağız. İşte Anthony Quinn'e gelmiş bulunuyoruz. Burası tamamen ücretsiz. Burası Faliraki'ye arabayla çok çok yakın bir mesafede. Neredeyse beş dakikalık bir yol. Zaten Faliraki'de kalmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Anthony Quinn Bay'in önündeki Kuna Beach Bar. Şöyle deniz manzaralı. Beach'te güzel bir vakit geçirdikten sonra şimdi Airbnb'mize geri dönüşte şöyle güzel bir bakery gördük. Bakalım içeride neler var.
Faliraki'de Faliraki sokağına doğru yürüyoruz. Buranın merkezi çok küçük ama çok güzel bir yer. Muhakkak görmelisiniz buraları.
Ve biz yine magnet arıyoruz. <laughs>
Bayağı iyi yalnız magnetler.
Şunlar da güzelmiş ya da şunlar.
Evet, bayağı güzel.
Ama bu benim daha çok hoşuma gidiyor çünkü bizim Airbnb'mize benziyor.
Evet, benziyor. İkinci günümüzden günaydın.
Günaydın.
Şu an neredeyiz?
Ee, şu an e, Rodos'un port taraflarındayız. Tam olarak Kolos'un durduğu yerdeyiz. Rodos'un olduğu.
Eski dünya harikalarından biri.
Evet. Yıkılmış tabii, durmuyor. Sadece ayakları duruyor.
Aynen. Arabamızı ücretsiz olarak park ettik Rodos heykelinin oraya. Ve şu an eski çarşıya doğru yürüyoruz. Özellikle sabah erken saatlerde çıktık. Daha hava o kadar sıcak değil. Afiyet olsun.
Kremalı börek. Gerçekten güzel. Yani iyi yapmışlar. Ama bu e, ıspanaklı peynirli biraz sert. Çok pişmiş.
Evet, iki börek, iki de Freddo Espresso aldık. sekiz euro civarı hesap ödedik. Yani gayet iyi.
Ve Sephora'sına gelmiş olabiliriz.
Evet, bayağı estetik.
Çok güzel. Çok dağıldım.
Biraz önce de Stradivarius'tan alışveriş yaptım. Şu an mutlu.
Buradan da alışveriş yaparsam daha da mutlu olacağım. Ve aklımda bir şey var çünkü bir ürünüm tükendi evde. Ve o ürün sadece Sephora'da olduğu için kesinlikle bulursam alacağım. Buldum. Şimdi ama pek emin değilim renk olarak hangisini şey yapsam diye. Tırmanıyoruz yukarılara doğru.
Evet. Buradan Palyapoli'ye doğru gidiyoruz yani.
Şimdiden yoruldum.
<laughs> Eski Rodos'a.
Ve çok sıcak.
Evet, çok sıcak. Evet, şu anda Old Town'dan çıktık. Böyle arabamıza doğru gidiyoruz. Buradan da bir beach'e gideceğiz. Çünkü çok sıcak. Bu sıcakta daha fazla gezmek istemedik Old Town'u. Akşama yine buraya geleceğiz. Çünkü Old Town gerçekten çok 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 iyi.
Evet, şimdi denize geldik. Ee, Columbia Beach'e geldik. Bu um, Faliraki taraflarında kalıyor. Tam olarak Verano Beach Bar'dayız. Um, iki tane şezlong kiraladık. yirmi euro ödedik şezlonglara. İki tanesine. Ee, bir adet büyük su ve bir tane meyve salatası söyledik. Su iki euro. Meyve salatası ne kadardı? on euro meyve salatası da. Suyu çok güzel, bayağı temiz. Kumla küçük taş karışımı bir kumsal. Ama çok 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 güzel. Rengi bayağı açık, e, mavi yeşil renginde. Ve arkadan hafif müzik sesi geliyor. Beach barı da var arkada. Yemek yeme yeri de var. Buraya da söyleyebiliyorsunuz. Bayağı sevdik burayı. Çok güzel. Beach'i tavsiye ediyoruz. Güzel.
Evet, kesinlikle.
Ee, sunbedler de güzeldi.
Beach iyi.
Fiyatı da iyi. yirmi euroydu. Ee, iki sunbed.
Aynen.
Ee, suyu da güzeldi. Yemekleri tavsiye etmiyoruz sadece. Ve şimdi Rodos e, Town bir de Old Town'a doğru yola çıktık.
Evet.
Evden çıktık şimdi.
Evet, yola çıkmadık. Yola da şimdi çıkacağız.
<laughs> Evden çıktık ve arabaya doğru gidiyoruz.
Aynen.
Oradan devam çekeriz.
Akşamları Rodos Town'a gelecek olursanız kesinlikle ama kesinlikle erken gelmeye bakın ve arabayı biraz uzaklara bırakın, yani fazla.
Erken gelin. <laughs> Evet. Plaj yakınlarına bırakmayın.
Aynen.
Ya da denemeyin hiç çünkü çok fazla araba var.
Aynen, trafik çok sıkıntı.
<laughs> Çok.
Çünkü çok insan ve çok güzel.
Çok.
Yani buralar gerçekten cıvıl cıvıl.
Üçüncü günden <laughs> günaydın. Şimdi kendimize kahvaltılık bir şeyler aldık Sarikas Bakery'den ve e, Grand Blue için yola çıktık. E, Lindos taraflarına gidiyoruz bugün.
Lindos'tan merhaba.
Evet, şu an Lindos'a geldik.
Evet, geldik.
Ee, park ettik.
Park ettik.
Park her zamanki gibi büyük sorun.
Ee,
Yani dün de dediğimiz gibi e,
çok sorun. Çok küçük olduğu için Lindos'ta. Zaten Lindos'un içine park yapmak yasak.
aynen vakit çok geç olmadan gelmeye çalışın.
Ee, evet.
Erkenden park edin. Burası bildiğiniz küçük
Çok küçük ama çok güzel. Dar sokak, dar sokakları ve e, her yer beyaz ve kahverengi kapılar, kahverengi girişler.
bir yaz köyü. Evet.
Çok estetik bir yer.
Çok çok estetik. Evet, çok estetik, çok güzel.
Positano'ya benzettim biraz. Birazcık.
Daha, biraz evet.
Evet, öyle bir flair'sı var.
Renk farklılığı var tabii ama güzel.
Evet. <laughs> Lindos gezimiz başlıyor.
Bu estetik sokaklarda çok iyi fotoğraflar çekildi.
Evet, biz çekindik bile.
Saat evet.
<laughs>
Saat dokuz buçukta bir rezervasyonumuz var akşam yemeği için.
Şöyle sokağı gösterebilirsin. Yani sokakların geneli hep böyle görünüyor. Canımı çektim.
Kadayıflı dondurma arıyoruz.
Evet.
Dünden beri canı çekmiş. Alışveriş yapmayın çünkü buradaki fiyatlar Rodos Town'dan çok daha yüksek.
Evet, alışveriş olarak Rodos Town'u tavsiye ederiz.
Aynen.
Burayı gezin. Yemek içmek için ideal, güzel.
Evet.
Estetik yerler var. Alışverişinizin aynısını Old Town'da da yapabilirsiniz Rodos'un.
Genellikle aynı ürünler zaten.
Evet, bakın.
Tek fiyatlar farklı.
Hepsi aynı. Şimdi aşkım bana bir dondurma alacak.
Evet.
Hadi sürpriz yap bana. Merak ettim nasıl bir şey seçtim. Dondurmamızı bekliyoruz. Çok ilginç bir dondurmaya benziyor. <gasps> Neyle?
Ama çok koymuş.
Evet, neyle bu dondurma?
Saint Paul's Bay'e geldik. Burada Tambakio'da rezervasyonumuz olduğu için şu an özel servis var. Böyle aşağı götürüyorlar bizi. Mekanı da şöyle göstereyim. Karşıda Tambakio var. Bugünkü akşam yemeğimizi orada yiyeceğiz.
Suyu mükemmel.
Evet, gerçekten huzur dolu bir ortam.
Çok güzel.
Yani eğer Rodos'a gelecekseniz burayı kesinlikle görmeniz gerekiyor.
Evet. Ya yüzmek için ya da burada yemek yemek için kesinlikle gelin. Çok çok çok.
Evet, buradaki beach bar da gerçekten çok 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 güzel.
İyi geceler.
Kalinich'te.
Kalinich'te. İlk denememizi yapalım. Sıcak. Güzel mi?
Birileri Giorgio ile vedalaşıyor.
Beni beklemiş. Değil mi? Hı?
Evet. Rodos'ta son sabah arabayı bırakacağız. Çocuğu. Diyoruz değil mi? Şu hareketine bayılıyorum senin ya. Şu hareketine bayılıyorum. Kendini sevdirmek istiyor. Bir şey yok. Ay bebek seni. Tam bir bebek. Evet. Ve son günü de Sarikas'a geldik. Bir Freddo Espresso içeriz. Şimdi limana geldik ve Rodos tatilimiz bitti.
Aynen. Bitti.
Rodos'u nasıl buldun?
Çok güzeldi.
Yani çok güzeldi gerçekten. Suyu harikaydı.